Oyuncu transferlerinde, tamam mı? Dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. En önemlisi biz oyuncuyu alacağız. Evet, beğendik. Diyelim ki nereden bulalım? Görüşmelerden şuradan bakalım. Gelişmiş arama. Rastgele şöyle aşağı doğru ineyim. Şuna bakalım. Şimdi bak her şeyi beğendik değil mi? Aa hızlı dedik falan bilmem ne. Sabi orada iyiymiş. Hız aa dedik, yaşı da güzel falan bilmem ne. Okey, şu anda gayet güzel. Oyuncunun detayına bakmanız gerekiyor. Takıma ne kadar uyumlu. Örneğin bu şunu anlatmama gerek yok. İşte defans oyuncusunun fiziksel teması yüksek olmalı, bilmem ne olmalı, kafası gerek yok. Kanat oyuncusunun hızlı olması gerekiyor. Bunları anlatmama gerek yok. Benim bahsetmek istediğim yer şurası. Bu adam iyi. Fiziksel olarak kuvvetli bir adam. Ama sakatlık hassasiyeti bir. Çok fazla sakatlanabilecek bu adam. Bu anlamda eksi puan alıyor. Geçiyorum, bitmiyor. Oyun becerileri. Buraya bakmanız gerekiyor. Bireysel yeteneği var mı adamların? Bu çok önemli. Artık günümüz futbolu, hatta eskiden de öyleydi. Az çok da futbolculardan bireysel yetenek istiyor. İşte bu arkadaşın bireysel yetenekleri bunlarmış. Özür dilerim, şuna bakıyordum. Geçtim. Çok çok daha önemli bir nokta. Kapatmıyor değil mi benim şeyim? Çok önemli bir nokta bak. Hücum tarzı. Kontratak, top çevirme. Sen genelde kontratağa yönelik bir takımsan bu adam sana daha iyi adapte olacak. O kırmızı auralar var ya sahada. Oyuncuların birbiriyle ne kadar anlaştığını gösteren ve bizim takım oyunumuz var ya, onu katkısı olacak. Yok sen atıyorum top çevirme oynuyorsun, daha kötü katkısı olacak. Kısa pas oynuyorsun. Kısa pas oynaman yerine uzun pas oynuyorsan kötü katkısı olacak. Hücum bölgesi, geniş, orta, bunların tamamını buradan bakabilirsiniz. Oyuncu alırken çok çok önemli bir şey. Evet, bu oyunculara antrenman vererek bunları değiştirmeniz mümkün ama niye o kadar uzun zaman kaybedesiniz? Yine defansif taktik tarzları da var burada. Önde baskı, tam defans, orta, geniş. Bakın bölgesi hani nerede o şeyi yapacaksınız, defansif boğmayı yapacaksınız. Anlatmıştık ya orta geniş. Onları da ikisi de iki bölgede oynayabilen bir futbolcu bu. Bunlar da sizin için çok çok önemli olacak. İkincisi kişiliğiniz. Yalnız kurt, güç, içgüdü, hırs. Bu oyuncunun size genel profilini verir. Yani buna bakıp ha şunu diyebilirsiniz ve işte ne kadar şu çubuğun da ne kadar ona yakın olduğunu görüyorsunuz. Bu oyun tek başına orada mücadele edebilecek bir adam. Güçlü, kuvvetli, içgüdüsü olan, araya girebilen, hırslı bir futbolcu anlamında bize çok önemli bilgi veriyor burası. Alex Scott. Soğukkanlı. Ayağına hakim olduğunu düşünüyorum. Bakın ben hiç özelliğine bakmayacağım adamın, tamam mı? Sonra özelliklerine bakacağız. Soğukkanlı. Ayağına hakim olduğunu düşünüyorum. Teknik özelliği iyi, pasları iyi. Bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Yani biraz daha böyle oyun kurucu, takım oyunu, oyun kurucu, pas anlamında oynayabilecek bir oyuncunu görüyorum. Bak hiç bakmayacağım. Hemen oyuncunun kişiliği anlamında bize bilgi verecek. Gördüğünüz gibi top sürme, top kontrolü, teknik olarak kaliteli futbolcu olduğunu zaten burada görüyorsunuz. Neyse, benim zaten bahsetmek istediğim şey şurası.
Geldik. Şuraya kadar tamam diyelim. Tamam, bizim abi Adam Smith'i alacağız biz. Okey diyoruz. Yaşı da kaçmış diye baktık. 20. Oo, çok güzel dedik. Zaten burada bize bakın onun ivmelendiği şeyi veriyor, gösteriyor. Bu da çok önemli. Bu çocuk 77'ymiş. Bakın ivmesi böyle. Bu ok ne kadar yüksekse potansiyeli o kadar var anlamına geliyor. Örneğin atıyorum bu ok aşağı doğru düşük olsaydı, yani şuradan lan elimi de görmüyorsunuz ki nasıl tarif edeyim. Ya işte aşağı doğru kıvrılmış olsaydı şu grafik, bu oyuncunun daha fazla gelişemeyeceğini anlardık. Yaş önemli değil. 26 yaşında aldığınız bir adamın da grafiği yüksek olur. Evet, 33 yaşındaki bir adamın grafiği yüksek olmayabilir ama yaş ve grafiğin ne kadar dik olması çok çok önemli. İkinci, geçtik. Ben bu adamı alacağım ama sağ bek alacağım. Ama aynı adam aynı zamanda sol bek de oynayabiliyor. Pozisyon değiştirebiliyor ve çok iyi oynuyor bakın. İkisi de köküne kadar dayanmış. Açıkta oynayamıyor mesela. Ama bazı adamlarda göreceksiniz hem sağ bek oynar hem sol bek oynar hem açık oynar. Sol açık ve sağ açık oynayabilir. Bu anlamda da transfer yaparken en önemli bakmanız gereken noktalardan bahsettim. Umarım işinize yarar. Dediğim gibi bunlar takımı biraz daha iyi kurmanıza olanak sağlayacaktır. Evet, takım ilk başta bütçeniz yok, kolay değil. Her futbolcu size gelmiyor ama en azından iki seçenek arasında, üç seçenek arasında kaldıysanız ve ikisinin de maddi olarak götürüsü, maliyeti sizin için aynıysa en azından bu anlamda tercih noktanızı belirleyebilirsiniz. Bu videoda bu kadar.